Paşa uyuyor mu?
Evet, güzellik uykusunda. Yedi iki tabak türlüyü.
Bazı halleri çocuk gibi. Benimle futbol oynuyor.
Çılgın.
<laughs> Şu kadarcık da ilgim olsa. Neyse, aranız düzeldi diye biraz sevindim. İşte böyle idare edeceksin Güzide.
Ah, çok zor Ümran, daha fazla taviz veremem.
Kocam bu senin Güzide, taviz sayılmaz bunlar.
Dayanamıyorum ama. Çok kaba oluyor bazen Ümran.
Heh, Perideler geliyor. Ya şu kız ne yapsın? Kocadan yana hiç şansı yokmuş.
Güzel miydi Deniz Peride?
Bugün çok güzeldi abla. Ay, biraz soğuk ama devamlı girdik.
Ne aldın?
Makarna, pirinç falan kalmamış.
Hadi bakalım, sıva kolları doğru mutfağa.
Ne yapacaksın?
Animal. Asıl kaba adam bu işte Güzide. Bir karış surat. Kum iskelesindeki sırık hamalları gibi.
Selam da vermiyor.
Aman vermesin istemez, ben de vermiyorum.
Dumanlı oy bizim eller, oturup ağlasam delidir derler.
Ne oluyor lan oğlum? Ayranın mı kabardı elini 3-5 kuruş geçince? Pek de yanık kokuyorsun bakıyorum.
Dumanlı dumanlı oy bizim eller, oturup ağlasam delidir derler.
Kolay gelsin.
Sağ olasın Bekir Bey. Hayrola, ne geziyorsun buralarda, oğlan da almışsın?
Geziyoruz öyle oğlumla. El falan öptük. Düğün için otelle pazarlık yaptık.
Ha, o iş.
Nuri abi geçti mi buralardan?
Yo, görmedik. Aman Bekir Bey, geceyi yine burada geçirmeyi mi düşünüyorsun yoksa?
Yok canım, ne işim var?
Aman aman, Nuri Bey delilendi mi gözü bir şey görmez. Bizi jandarmalık etme akşam vakti.
Yok bir şey yok, merak etme. Hadi oğlum. Hadi eyvallah, kolay gelsin size.
Sağ ol beyim. Lan oğlum Haydar, bu yine kaçıyor. Var bir bokluk bunda. Oğlan da almış, Allah bilir onu da kaçırıyor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun Bekir abi.
Yok oturmayalım. Biz şöyle geçiyorduk.
Otur abi otur. Yabancı mıyız?
Bir çay vereyim.
Hadi içelim bari.
Mertcan, bisküvi al oğlum bak.
Ben bunu içmem.
Tamam kızım, içme.
Elbise de çok yakışmış.
Baba bana da böyle şapka al.
Sünnet şapkası o kızım, sana olmaz. <laughs>
Çocuk ne bilsin canım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, afiyet olsun.
Püsküvit de tazeymiş. İşlerini yoluna koy da seneye çık artık şu çadırdan Rıfat. Yakışıyor mu bu durum senin gibi bir adama?
Ah Bekir Bey ah, o konuyu hiç açmayın.
Biz de şimdi oğlumla otele gittik. Adam başı 200 marktan pazarlığı kestik.
Of be, ne para. Şu düğünü geçen yaz yapsaydın ya abi, biz de yolumuzu bulsaydık.
Bana kalsa ben vermem bu parayı. Dayısı öyle istiyor, o verecek. Adamda para bol.
Yazık be, o paranın yarısını sen bana ver, bak ben sana ne biçim düğün yapıyorum.
Söyledik dinlemiyor ki. İlle yiyecek kazığı.
Ne oldu, anlaştınız mı? Sabah seni kovalıyordu Nur abi.
Önemli bir şey yok canım aramızda. Adam sinirli. Yüksek tansiyon sahibi. Kalbi de tekliyor. Hayır. Çakacağım ben de birkaç tane. Pıt diye gidecek. Elimde kalacak bir şey değil.
Nerede o şimdi? Döndüler mi yat gezisinden?
Haberim yok vallahi. Ben de onu size soracaktım şimdi.
Ah, of anam of. Yorgunluktan ölmüşüm lan Haydar.
Yorulduk mu usta? Ah.
Bu Bekir Bey'in niyeti bozuk lan Haydar. Oturdu oraya bak, kalkmıyor. Nuri Bey'imiz hücuma geçince bizim çadıra sığınacak aklı sıra kabahat. Yerler mi onu? O bir kere olur. Baktın ki bize doğru geliyor. Anası koca karının yaptığı gibi al eline odunu, hiç hatır matır dinleme. Hışımla, beyninle beyninle.
Çok olmadı mı?
Olsun ya. Bıktım, usandırdılar beni canımdan.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları.
Ay, Naci yavrum geldik. Kes artık. Aa, kendini Çakırcalı Efe zannediyor. Ay, ay Funda al götür şunları başımdan.
Ey çal.
Ay, akşam yemeğinde buluşuruz.
İzmir'in kavakları
Hadi yürü, hadi gidin hadi. Hı.
Let's go to your rooms, come with me.
dökülür yaprakları.
Ay, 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 bay bay.
Bye.
Alkol çarptı.
İyi eğlenmişsiniz.
Ay, müthiş Handancığım.
Çakıcı yarı fidan boyu.
Yani şu Harun Bey ne şeker adam. Ay.
Türkiye onunla gurur duyuyor. Büyük adam. Büyük.
Nurol! İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Ragıp, ne yapıyorsun sen burada?
İçiyorum hocam.
Saçmalama evladım. Senaryo, bir hafta sonra çekimlere başlıyoruz.
Bıraktım senaryoyu hocam.
Çakıcı da dağdan iniyor. Yarın fidan boyu. İçeceğim. Harun Bey'in şerefine içeceğim.
Hay, hay patla inşallah.
İçeceğim. Evet.
Ben gidiyorum, ne halin varsa gör. Aa, seninle mi uğraşacağım?
Güle güle.
Aa!
Let's go.
Aa!
Go.
Ragıp kalk, kalk gidiyoruz. Konuşacağız Harun Beylerle. Bak kalk çarparım ha.
Bırak beni hocam. Ben şamar olan değilim. Başlarım Samatya'sından da Muho'sundan da.
Sana kalk dedim.
Naci Bey, sizi aradılar.
Efendim? Kim arıyormuş beni?
Kooperatiften arkadaşlarınızmış galiba.
Boş ver.
Bizi arasın dediler.
Ne varmış arayacak? İşler yolunda. Anahtarlarımızı 31 Aralık'ta alıyoruz. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu.
Nuru! Yakarız konakları.
Ragıp kalk! Kalk şimdi ben seni yakacağım ha!
Nerede kaldı bunlar hala? Ne görüşmesiymiş bu bu kadar?
Ben ne bileyim Allah'ın cezası.
Hala bak, sen bir şey olmaz dedin ama bu Bekir aldı oğlanı gitti. Kaçmasın bir yerlere.
Artık daha neler kız, kendi çocuğunu mu kaçıracak?
Vallahi senin oğlundan her şey beklenir hala. Benim gözüm korktu.
Hala ne diyeceğiz şimdi abim gelince?
Ay her sorunun cevabını ben mi vereceğim? Ben de sizinle beraber düşünüyorum. Ay zaten şu kadarcık hakkım var ya.
O da nerede kaldı? Akşam oluyor. Nasıl yat gezisiymiş bu?
Geldi.
Geldi çok şükür. Nuri merak ettik, nerede kaldın?
Geldik işte. Hesap vereceğiz şimdi size.
Yok, öyle bir şey demek istemedim de.
Ne? Size söyledik, yat gezisi bu. Adam sağ olsun ta beni Ayvalık adalarına kadar götürdü.
Oh, güzeller de içinde.
Evet, içinde ne olmuş?
Oh canın sağ olsun oğlum.
İyi akşamlar hala.
İyi akşamlar.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Memlekete bu kadar hizmet etmiş koskoca iş adamına dur da sen şimdi şurada ben ineyim mi diyeceksin adama?
<laughs> Yarasın.
Ah.
Çok mu içtin Nuri'm?
İçtik biraz. Ben biraz şuraya uzanayım.
Uzan Nuri'm, gel, gel içeri gel.
İçeri mi? İyi, içeri geçelim.
İyi ki biraz içmiş kız, sormadı bak Bekir'e.
Ya.
Uzan şöyle Nuri'm, uzan.
Oh. Ah. Yeğenim nerede?
Eyvah.
Şeye gittiler babasıyla.
Babasıyla mı? Nereye?
Sünnet düğünü için konuşmaya gittiler abi otele.
Ne konuşacakmış it benden habersiz?
Pazarlık yapacaktı abi.
Pazarlık ha? Kimin parasıyla pazarlık yapıyor o şerefsiz?
Ben dedim ama.
Ne dedim?
Bak kendi başına gitme konuşmaya, Nuri'm kızar dedim.
O da ne karışır mı senin Nurin dedi ha? Çekti gitti.
Halam izin verdi abi.
Kız bak şimdi kabak benim başıma patlayacak.
Sen de niye izin verdin o ite hala?
İzin değil oğlum, adam giydirdi çocuğu, gezmeye götürdü.
Peki nerede bu saate kadar hala?
Aldı çocuğu gitti mi yoksa ha? Hala bana bak. Yine bir numara çeviriyor olmasın o?
Abi bana da öyle geliyor.
Ne geliyor kız?
Ya alıp kaçtıysa oğlumu.
Daha neler artık ha.
Yapar. O senin oğlundan her şey beklenir hala. Ulan Bekir, eğer bu adiliği de yaptıysan
İkinci sünnetini de ben yapacağım.
Yat Nurim yat. Delirme hemen. Gelir şimdi, nereye gidecek?
Tabii canım, nereye gidecek? Getirmeyin aklınıza öyle kötü şeyler. Gelirler şimdi.